Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 7. sınıf 6. ünite konularından olan canlılarda üreme, büyüme ve gelişme konusundan bahsedeceğim. Bu konuyla ilgili olarak öncelikle nelerden bahsedeceğim sizlere? Üreme sistemlerimizden bahsedeceğim. Bu üreme sistemlerini ikiye ayırıyoruz. Dişi üreme sistemi, erkek üreme sistemi şeklinde. Daha sonra bunların iç yapılarından bahsedeceğim. Bunlar ne görev yaparlar? Üreme sistemlerinde bulunan yapı ve organlar. Bunlardan bahsedeceğim. Dişi ve erkek olarak ayırarak bahsedeceğim. Bu üreme sistemlerinin en başı olan yumurta ve spermden daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Görsel olarak göstereceğiz. Görsellerde tam olarak yerlerini sizlere belirterek anlatacağım. Daha sonradan zigot oluşumundan bahsedeceğim. Bunu ikinci bir dersimde bahsedeceğim. Zigot oluşumu, zigottan daha sonra embriyoya varana kadar anlatacağım. Ve en sonunda embriyonun sağlıklı gelişebilmesi için neler yapmalıyız bundan bahsedeceğim. Ve iki dersimizi bitirmiş olacağız. Dediğim gibi 6. ünite konumuzdur. 7. sınıflarımızla yaptığımız 7. sınıflarımızla yaptığımız canlılarda üreme, büyüme ve gelişme ünitemize başlıyoruz arkadaşlar. Canlılarda üreme, büyüme ve gelişme ne şekilde olmaktadır? Hocam üremenin diğer bir adı aslında başka ne olabilir? Çoğalma olabilir arkadaşlar. Bir neslin devamını sağlayabilmesi için üremeye ihtiyaç vardır. Bu üreme de dişi ve erkeklerde olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Peki bunlar nelerdir? Dişi üreme sisteminde hangi organ ve yapılar bulunur? Dişi üreme sisteminde bulunan organlar ve yapılar arkadaşlar yumurtalık, yumurta kanalı, döl yatağı ve vajin olmak üzere 4 ana temel kısımdan oluşmaktadır. Daha şu şekilde daha büyük bir şekilde gösterecek olursam sadece bir dişiye bakalım arkadaşlar. Dişi üreme sisteminde 1, 2, 3, 4 şeklinde numaralandırılmış ve bu numaraları takip ederek beni daha iyi dinlerseniz daha iyi kavramış olursunuz. Bir numaralar arkadaşlar yumurtalıklardır. İki tane iki tarafta da ne yapıyor? Bulunuyor. Bunu unutmuyoruz. Yumurtalık önemli. İkinci olan noktamız ise yumurta kanalıdır. Yumurta kanalları da bu yumurtalığa doğru giden her iki tarafta da var mıdır? Kesinlikle vardır. Her iki yumurtalıkla da çünkü iletişim halinde olmak zorundadır diyebilirim. 3 numara ise arkadaşlar döl yatağıdır. 3 numara da bu şekilde gösterilmiş burada. Şeklin üzerinde bakarsanız görünür.
4 numara ise en sonki nokta vajina kısmıdır. Peki o zaman diyorum ki dişi üreme organları ve yapıları 4 temel yapıdan oluşuyor. Bunlar birincisi yumurtalık. Kaç tane? 2 tane sağ ve sol bölgesinde dişinin bulunuyor. Bir de yumurta kanalı var arkadaşlar. Kanal aklınızda boru şeklinde kalabilir. Ne yapıyor? Bu yumurtalıklarla iletişimi sağlıyor demiştik. Bunu da aklımıza koyalım. Üçüncüsü olarak arkadaşlar döl yatağı dedik. Dediğim gibi embriyodan, zigottan bahsettikçe aslında bu döl yatağını daha da iyi kavrayacaksınız. Şu an bir yapı olarak bilmeniz yeterlidir. Döl yatağı ve en son vajina dedik. Peki erkek üreme organlarına geçiyoruz arkadaşlar. Peki erkek üreme organ ve yapıları nelerdir hocam? Burada da arkadaşlar yine numaralandırma yapıldı. Bu numaralarla beraber siz de takip ederseniz daha iyi anlamış olursunuz. 1, 2, 3 ve 4 tane dedik. Erkek üreme organları nelerdir arkadaşlar? Bir numarada gösterildiği gibi birincisi testisler, ikincisi ise salgı bezleri, üçüncüsü arkadaşlar sperm kanalı. Orada da bir kanal vardı, hatırlıyor musunuz? O yumurtalık kanalıydı. Yani her ikisinde de bir kanala sahip mi? Hem dişi hem erkek. Evet, sahiptir. Dişi yumurta kanalına sahipken erkek ise sperm kanalına sahiptir. Dördüncüsü ise arkadaşlar penistir. Ne diyoruz şimdi? Dişi ve erkek üreme organları dörder tane ana yapıya sahiptir. Dişilerde yumurtalık, yumurta kanalı, döl yatağı ve vajina olmak üzere 4 tane. Erkeklerde testisler, salgı bezleri, sperm kanalı ve penis olmak üzere 4 tane diyoruz. Bu yapı ve organların işlevleri hakkında bahsedeceğiz, görevlerinden bahsedeceğiz. Ve bunların özellikle numaralandırılıp gösterdiğim yerlerinin bilinmesi önemlidir arkadaşlar. Bu detayı unutmuyorsunuz. Peki, bundan sonra bu dişi ve erkek üreme sistemleriyle ilgili olarak üremenin, yani gelişmenin, çoğalmanın gerçekleşmesi için arkadaşlar önemli bazı yapılarımız vardır. Yumurtalık ve spermden bahsettik. Bunların daha detayına inelim ve özelliklerinden bahsedeyim size. Yumurta şu şekilde, daha da büyüteyim. Önce yumurtadan başlayalım. Daha sonra spermle devam edelim. Yumurtanın özellikleri arkadaşlar, dişi mi erkek mi üreme hücresidir? Kesinlikle dişi üreme hücresidir.
Spermle karşılaştırarak anlatılıyor. Sperme göre nasıldır? Daha büyüktür arkadaşlar. Hareket yeteneği var mıdır? Hayır, kesinlikle yoktur. Az sayıda oluşur. Büyük sitoplazması sayesinde sperme göre daha fazla besin içermektedir. Bunu da unutmuyoruz. Sizin karşınıza yumurta ve spermle ilgili deneme sorularında şu şekilde sözel ağırlıklı bilgiler, sorular gelebilir. Soru şu şekildedir. Aşağıda verilen üreme sistemlerinden verilen bilgilerle ilgili olarak hangisi doğrudur ya da hangisi kesinlikle doğrudur şeklinde sorular karşınıza gelebilir. Bunları bilmeniz yeterlidir. Bir soru ceptedir diyebiliriz. Spermin özellikleri ise erkek üreme hücresidir. Yumurtaya göre daha küçük mü ya da büyük müdür? Kesinlikle daha küçüktür. Kuyruğu, diğer bir adı kamçısı nedeniyle aktif hareket yeteneğine sahiptir. Kuyruk ve kamçı kelimeleri bazı kitapta kuyruk, bazısında kamçı şeklinde geçebilir. Benim size tavsiyem mutlaka fen bilimleri dersiyle ilgili olarak arkadaşlar, eğer iki kelimeli bir tanımdan bahsediyorsak lütfen arkadaşlar her iki kelimeyi de mutlaka bilin. Bazı kitap kuyruk derken diğeri kamçı diyebilir. O yüzden bu önemlidir mutlaka. Kuyruğu kamçısı nedeniyle mutlaka ne dedik? Hareket yeteneğine sahiptir. Çok sayıda oluşur. Bunu unutmuyoruz. Sitoplazması az, çekirdeği ise nedir arkadaşlar? Büyüktür. Peki baş bölgesinde bulunan bazı özel enzimlerle yumurta zarını ne yapabiliyor arkadaşlar? Delebiliyor. Bir de bu özelliği unutmuyoruz. Yumurta ve spermin burada fotoğrafları var arkadaşlar. Resimleri var diyelim. Yumurta hiçbir şey bilmeseniz bile, bu sözel kısım aklınızda kalmasa bile sadece şekil üzerine bakarak şu yorumu yapabiliyoruz. Yumurtanın dişi üreme hücresinin olduğunu biliyoruz, bu bir. Spermin erkek üreme hücresi olduğunu biliyoruz, bu bir. Yumurta ve sperme bakınca hangisinin daha büyük ya da daha küçük olduğu hakkında yorum yapabilir miyiz? Kesinlikle yaparız. Yumurta nedir? Daha büyüktür. Sperm ise yumurtaya göre kesinlikle daha küçüktür diyorum. Ne dedim? Kamçısı vardır. Diğer bir adı kuyruktur. Unutmuyoruz. Hareket yeteneği var mıdır yumurtanın? Hayır, kesinlikle yoktur. Peki spermin hareket yeteneği var mıdır? Evet, vardır. Bu işte kamçıdan dolayı hareket yeteneğine sahiptir dedik. Az sayıdadır yumurtalık, çok sayıdadır sperm. Büyük sitoplazması sayesinde sperme göre daha fazla besin içerir yumurtalık. Baş bölgesinde bulunan bazı özel enzimlerle yumurta zarını sperm ne yapabiliyor? Delebiliyor arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz. Üreme sistemleriyle ilgili olarak dişi ve erkek olarak ikiye ayırdıktan sonra dişide bulunan ve erkekte bulunan bu önemli yumurta ve spermin özelliklerini unutmuyoruz arkadaşlar.
Peki, yumurta ve spermden bahsettim. Dişi ve erkek üreme hücrelerinin önemli olan organları, yapı ve organlarından bahsettim. Bir de bunları hem dişide hem de erkekte olmak üzere bir de ayrı ayrı inceleyelim. Önce dişilerden bahsedelim arkadaşlar. Dedik ki dişi üreme sisteminde az önce sadece biz neyi gösterdik? İsimleriyle gösterdik. Buradaki fotoğrafta ise arkadaşlar yumurtalığın, vajinanın, döl yatağının tam olarak aslında nerede olduğu gösterilmiş oluyor. Hep beraber bir de ona bakalım bence. Burada arkadaşlar dişi üreme sistemi gösterilmiştir. Yumurtalık sağ ve solda olmak üzere ne dedik? İki tanedir. Yumurta kanalı da neyle iletişim sağlıyordu? Arkadaşlar yumurtalık ile iletişim sağlıyordu. Yani hem sağ hem sol tarafta kanallar mevcut mu? Kesinlikle mevcut. Bir de döl yatağı var. Tam orta noktada burada görünüyor. Ve en son olarak ne mevcut arkadaşlar? Vajina var. Yani döl yatağı işlevini gördükten sonra, o embriyo oluşumundan bahsedeceğim. Gördükten sonra en son nereden çıkıyor arkadaşlar? Vajinadan dışarıya çıkmış oluyor. Bu sistemi de unutmuyoruz. Geldik dişi erkek üreme sisteminde arkadaşlar. Erkek üreme sisteminde ise yine az önce söylediğimiz gibi 4 tane önemli yapı ve organ vardı. Bunlar tam olarak bu fotoğrafta daha açık gösteriliyor. Neler var dedik? En önemlisi salgı bezleri mevcut. Salgı bezlerinden sonra sperm kanalı. Dişide de vardı böyle bir kanal. O neydi? O da yumurtalık kanalıydı. Daha sonrasında testisler ve en son olarak penis mevcut dedik. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Dişi ve erkek üreme sistemlerinden bahsettikten sonra dişi üreme sisteminde önemli olan neydi aslında? Yumurtalıktı. Erkek üreme sisteminde önemli olan neydi? Erkek üreme sisteminde önemli olan spermdi. Bunların hareketleriydi. Nasıl hareket edebiliyorlar mı, hareket edemiyorlar mı? Ya da büyüklükleri ya da küçüklükleri. Yumurta ve spermin arasında bir büyüklük farkı var mı? Kesinlikle fark vardı. Yumurta sperme göre daha büyüktü. Kamçı dediğimiz olay hangisinde vardı? Hangi üreme sisteminde? Erkek üreme sisteminde spermin özelliklerinden bir tanesiydi. Kamçı sayesinde hareket edebiliyordu. Ancak dişi üreme sisteminde yumurtalık kesinlikle ne yapamıyordu? Hareket edemiyordu. Peki bunlar ne iş yapar? Biz bir de bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Bunlar dişi üreme sisteminde Erkek üreme sisteminde örneğin salgı bezi ne iş yapmaktadır arkadaşlar? Spermin hareketini kolaylaştıran sıvı üretiyor. Salgı bezi deyince arkadaşlar sıvı gelsin aklımıza. Salgı üretmektedir. Sperm kanalı ne yapacak? Adı üzerinde bir kanal, yani kanaldan bahsederken dedik ya iletişim sağlar dedik ya. İletişim sağlayacağı için, yani aradaki o gel giti sağlayacağı için arkadaşlar spermi nereye doğru taşıyacaktır? En son nokta olan penise doğru taşıyacaktır. Üçüncüsü testisti. Testis ne iş yapardı? Sperm üretiyor arkadaşlar. Ve son olarak penis. Peniste sperm ve idrarın dışarı, vücut dışına atılmasını sağlıyordu. Dört önemli yapının özelliklerinden bahsettik. Bir de dişi üreme sisteminden bahsedelim. Erkekten bahsettik. Dişi üreme sisteminde hocam saydın bu 4 tane yumurta, işte yumurta kanalı, vajina, bunların görevi nedir? Bir de bunlardan bahsedelim. Yumurta kanalı arkadaşlar yumurtanın döllendiği noktadır. Yumurta kanalı yumurtanın döllendiği yerdir diyebilirim. Döl yatağı diğer bir adı rahimdir arkadaşlar. Embriyonun geliştiği yerdir döl yatağı da. Tekrardan gösterebiliriz fotoğrafları. Ne dedik arkadaşlar? Döl yatağı diğer bir adı rahimdir, embriyonun geliştiği yerdir dedik. Bir üçüncüsü neydi arkadaşlar? Yumurtalık. Yumurtalık ise arkadaşlar yumurtanın üretildiği yerdir. Yumurtalar buralarda üretiliyor. Yumurta kanalıyla temas halinde. Döl yatağında embriyo gelişiyor orada, o noktada. En son vajina döl yatağı ile dış ortam arasındaki neyi sağlıyor? Gelgiti iletişimi sağlıyor diyebiliriz. Bağlantıyı sağlıyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdilik dişi ve erkek üreme sistemlerinden bahsettim. Bunların yapı ve organlarından, işlevlerinden, görevlerinden bahsettik. Diğer bir dersimizde ise zigot oluşumu ve embriyo oluşumundan bahsedeceğiz. Embriyonun sağlıklı gelişebilmesi için neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.